Ha, bir tane daha yükseltelim, 120 bin. Haydi kazamız mübarek olsun. Arkadaşlarım Cevdetiniz7.com'a girip üyeliğini açıp gelsin dostlar. Birazdan 100 değerli kardeşim, 100 şanslı arkadaşıma nakit kod vereceğim. Bilginiz olsun.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Ayrıca market kısmında iPhone 16 Pro Max de var. İşik. İnşallah Selcan'ım, inşallah. Dostlar 299 beğeni olmuşuz. Bir kişi telefonu parmaklayabilir mi rica etsem? Sadece bir kişi. Güzel. Mavi mor. Mavi mor.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Selcan Aksu. O nasıl bir 500x kızım? Bonanza'ya gidelim mi?